Nasıl lan Gold bizle nasıl denk geliyor ki şey?
Eğimin iyi olursa.
Sezon kopmuş şimdi düşmüş bir.
He, anladım. Başka sezon yani.
Reis. Cypher ne oluyor? Vahşi mi oluyor Cypher?
Oğlum sen o şeyi bilmiyor musun? Şöyle bilmiyor musun?
Sage önce.
Hayır sen o sayfanı bilmiyor musun?
Hayır hayır, Cypher oynamayı biliyorum.
Ha okey o zaman.
İnşallah.
Oo, karşıda gold var. Ne düşünüyorsunuz? İki tane gold var.
Hiçbir şey düşünmüyorum.
<laughs> Şu an düşünmeyi bıraktım. <laughs>
Kaybettik gibi biraz.
Selamun aleyküm.
Aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Öf, Kingdom buraları da çok.
Alırız alırız.
Oyunu muhtemelen kaybedeceğiz.
Neyse canım dert.
Alırız ya. Böyle düşünürsek zaten kaybettik.
Bu bombayla
İlk defa Killjoy oynuyorum çünkü.
Dolduruyorum.
Şimdi beyler. Hiç rampayla mampayla heaven'la uğraşmayın. Smoke'larınızı atın.
Burası.
Cypher sen oynamayı, Cypher oynamayı bildiğine emin misin?
Burası. Burası.
Bak buraları smokluyorum, tamam mı?
Evet evet, biliyorum Cypher.
Duman atıyorum.
Savunmada B'ye kurarsın keşke.
O da smoke'ladı.
Dibine.
Dolduruyorum.
Site'da site'da site'da.
Düşman görüldü.
Arkadaşlar.
Düşmanı gördüm. Düşman silindi.
Heaven geldi.
Gözcü yerleştiriliyor.
Lan bombanın üstüne koştum ya. Yanında da adam var.
Bizim üstünde de var lan. Bizim üstünde.
Alarm botu çıktı. Buldum. Taretimiz
Ayakta kalan son oyuncu.
İkisi de aşağı indi.
Aşağıda bir canı ne lan?
Save'le silahı ya.
Altta kanka ikisi de.
Abi Killjoy oynarken taret koyuyorsun. Sonra Q'nu taretin
Bir düşman kaldı.
Çaktım.
şeyine koyuyorsun.
Oğlum bir dur la, bir dur bir dur. Adam 1v1.
Ses yapma. Soldaydı kanka.
Son 30 saniye.
Helal.
Eline sağlık.
O da 87'ymiş ya.
İyiydi iyiydi. Eline sağlık bebe.
Oğlum adam 3v1 kalmış, sen taredin maredi.
Karşılarında benim şifacılığımın ne kadar can sıktığını şimdi anlıyorum.
Ben 126 vurdum.
Çok iyisin Oğuz. Eline sağlık bebe.
Sen kaç vurdun?
22 yedi.
Gençler.
Yani 4 TP'si var.
Benim smoke'lar patladığı gibi girin siz.
Çanta yolda.
Aa, elim çarptı.
Keşke Cypher almasaydın. Keşke. Cypher suya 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 kur suya. Cypher suya.
Duman indi.
Dolduruyorum.
Görelim mi orada?
Sarmal bomba yolda.
Ay.
Mıhladım.
Geliyorum kanka. Killjoy, Killjoy.
Dönün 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 dönün.
Dön Killjoy, Killjoy.
Kanka çok ses verdiniz, oynayın artık.
Kanka davar gibi.
Bariyer kuruldu.
Gel gel kanka kur.
Çanta yolda.
Killjoy kur.
City geldi, City geldi. Killjoy önünde.
Orada.
Evet.
Kevin geldi.
Spike kuruldu.
Evan 97
Rakip öldürüldü.
Site var.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum.
Ya. Göstermeyin bence.
Çok iyi.
Çok iyi, çok iyi. Hadi alırız ya. Baksana Cypher, Cypher.
Alırız alırız.
Görenleri çatırdıyor.
Beni çok sinir ettin ama olsun.
Hepsini görebiliyorum evelallah.
Suya tuzaklarını kur biraderim.
Yani kurdum zaten.
Burası.
Reis.
Buraya mı atayım, aşağı mı atayım?
Burası.
Aşağı at, erken haber alalım.
Kanka.
Burası.
Şuraya doğru botunu göndersene.
Duman indi.
Gözcü yerleştiriliyor.
Ben arkaya evet.
Dolduruyorum.
Dibine.
Alarm botu çıktı.
Kanka Heaven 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 2.
Gösterme sen.
Sarmal.
Göze geldi.
İki tane Heaven var. Reyna ile
Çanta yolda.
sağda sağda sağda.
Arka.
Tam biri side'da, biri arkada.
Bir düşman kaldı.
İyi savaştı.
Helal.
Side'da ya da Heaven altında.
Tamam dön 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 dön.
Birini kaldırın.
Heaven altı dön dön dön.
Kanka hiç riske etme, boş ver reis.
Son 30 saniye.
Spike yerinde.
Geldi. Önü. Helal. İyi ya.
Giriyor ya adamlarla karşılaşınca.
Cypher. Her biri noktası kritik.
B'ye gidelim mi?
Küfür eden arkadaşım. Bir tık daha inceden az küfür edersen sevinirim. Bir ses ver, senin sesini kısayım.
Okey kanka. A, B, C.
Tamam.
Hiç B yapmadık. B deneyelim.
Cypher kur abi. Buraya da kur.
Burası.
İçeri de kur. Mid'e de kur.
Orada. Silkelenin. Burası.
Buraya da kur.
Duman atıyorum.
Ultim var.
Dibine.
Bomba dostum yolda. Dolduruyorum. Bariyer kuruldu.
Yukarısı temiz. Sol temiz.
Kuvvet işareti burada.
Çanta yolda.
Ulan.
Kur kur kur.
Killjoy gir.
Tarek gitti. Sağ ol biraz. Spike kuruldu.
Cehennem.
Düşman yerde.
Kuvvet işareti burada. Burası.
Heaven altı, Heaven altı. Side side.
Bir düşman kaldı.
Yok edildi.
Side'da sağda, side'da sağda.
Ayakta kalan son oyun.
Aldın onu, aldın onu. Sakin, soldan gelebilir. Helal. Çok iyi.
Her zaman bir adım önlerindeyim.
Kimse salmasın abi. Herkes fokus oynasın bak.
Zırhı fullesem 46 zırh full.
Adam vuramadım.
Yine Heaven'a smoke atsana buraya.
Attım kanka.
Cypher at abi tuzağın içeri.
Burası.
Burayı alabilir miyim? Şey yardım eder.
Savaş!
Ultim gerçi.
Alan.
Duman atıyorum.
Gözcü yerleştiriliyor.
Dibine.
Gireyim mi? Gireyim mi?
Dolduruyorum. Sarmal bomba yok.
Spike taşıyıcımız.
Spike bende. Eğlenmeye hazır mıyız? Dikkat dikkat. Görevin daha bitmedi.
Arkası.
Geliyor. Kaçın bence. Geri sayım başladı.
Bir düşman kaldı.
Evet.
Çık çık. Reis alanın dışına çık. Neyse abi.
Yukarıda yukarıda 46 vurdum. Heaven heaven heaven.
Heaven'da.
Sorry ya, alırdım ben onu ya.
Reis benim canım yok.
Reis'in de canı yok. Önünde kanka.
Burası.
Pus oraya gelecek zaten Heaven.
Adamsın.
Sağ ol.
Cypher sen çok konuştun kanka.
Bence de.
Silahlarınızdaki parmak izlerini silmeyi unutmayın.
90.
Sonra ben karışmam mı?
Hadi fokus fokus, devam devam. Savunmada Killjoy'la şey alır herhalde Cypher.
Silah iste kanka benden sen.
Benden de isteyebilirsin mi?
Bu bana lazım.
İsteyemezsin. Ultim var, ultim var.
Yine aynı smoke
Marş marş.
Bu bana lazım.
Bloklamasın.
Kanka, Rampaya hiç girmeyin bak.
Çanta yolda.
Rampaya hiç girmeyin. Smoke
Çanta yolda. Gözcü yerleştiriliyor.
Dolduruyorum. Dibine. Kuvvet işareti burada. Dolduruyorum.
Benim kopya iptal.
Dolduruyorum.
Heal göster bana, heal verin. Oğuz.
İyileştiriyorum.
Side'da, side'da, side.
Yük kalmadı.
Dönebilirsiniz.
Dön dön dön. B dön B dön B dön.
Hepsi burada, hepsi burada. Dön, B dön.
Dur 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 dur. Cypher. Git git git. Ay pardon, sorry sorry sorry. Ultim vardı, keşke kaldırsaydım beni.
Kanka Reyna side değil.
Heal gelecek, heal gelecek. Gel yanıma. 7 saniyesi var. Heal geliyor, heal geliyor. Gel yanıma. Gel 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 gel. Cypher gel.
Spike yerinde.
İkimiz de gidiş yollarını kestik ya.
Cypher gösterseydin bana kendini Cypher.
Helal olsun.
Cypher bana kendini gösterseydin.
80.
Kanka duvar kur. Duvar kur.
Bariyer kuruldu.
Killjoy bilirsin.
Heaven.
Reis yardıma gitsene.
Ayakta kalan son oyuncu.
Canat geldi.
CT geliyor kanka, CT geliyor. Kesinlikle. Ora boş.
Heal'ım var.
Bir düşman kaldı.
Toprağa dön.
Koş koş koş. Çözemez.
Tek tabanca.
Sadece şifacıdan fazlası.
Öldü ya.
Biraz sen çok iyi oynuyorsun ha.
Açmış.
Elinden gel.
Tamam bunu alak geri çok. Kanka direkt site'e girelim ya. Hiç uğraşmayalım site'e.
Bak savunmada Killjoy zaten sen tek başına B'yi tutarsın kanka. Cypher da var. Bence B'yi...
Hiç canım.
Çanta yolda.
Duman indi.
Çanta yolda.
Oy.
Dibine. Kuvvet işareti burada.
Tarek gitti. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Dönelim mi?
Dönebilir.
Şifa.
Cehennem geliyor. Dolduruyorum.
Onların anasını sikeyim.
Ay ay. Senin için. Ciao.
Adamsın, adamsın.
Dolduruyorum.
Kanka sağınızda var galiba.
Kur. Killjoy kur.
Cypher sağına dikkat et.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Duvarım var kanka. Kapatalım.
Geri sayım başladı.
Bravo.
Bırak. Görmediniz bir şey.
Ben hazırlanın.
Taraf değiştiriliyor.
Dikkat. Tekrar başlıyoruz.
Sakin.
Orada shift kullanamazdım ki.
Keşke garaj gireydim.
Kanka Brimstone pikleme. Arkadan dön. Önden sudan falan dönmeye çalışma.
B. Mini kafası.
Bariyer kuruldu.
Adam.
Burada B
Değil mi?
Giremezler abi be. Kalın orada.
Döneyim mi?
Bekle, bekle.
Yük kalmadı.
Giriyorlar. Giriyorlar.
Adam bu son hiçbir şey.
Dolduruyorum.
Nasıl ya? Gösterme. Gösterme.
Duman atıyorum.
Helal.
104, 104 var.
Dönüyor dönüyor.
Vandal'ı var.
Mid'den de girebilirler. Neresi neresi?
Dönüyor.
Mid.
Tamam. Sakin. Geldim ben A'ya. A'ya geldim.
İki mid var.
Sakin ol.
Son 30 saniye.
Oyuncaklar. Pikleme kanka, gitme.
Rampa yapın.
Tamam. Pus orada.
Heaven girdi. Sen ya.
Bir düşman kaldı.
Biri öldü.
Helal. Diğeri middeydi. Sen ses aldım.
Sen de Oğuz.
Son 10 saniye.
Tamam kaç kaç. Kaçın kaçın. Reis kaç gitme.
Spike burada.
Ucuzcu.
Kanka rampa iniyor.
İhtiyacımız olan güç içimizde.
Aa rampa indi.
Gözlemlerinizi not almayı unutmayın. Tekrar test yapacağız.
Kanka heyecanlı bir arkadaş Cypher ya. Geç kapattım kanka.
Oğuz tilt. Oğuz. Oğuz tilt olma. Boş ver, tilt olma. Kız sesini abi. Fazla duyma. Tilt oldukça oyun kötüye gider.
Seni bulacağım. Gözcü yerleştiriliyor. Bariyer kuruldu.
Dikkat edin. Neresi? Pikleme.
Buradan şey geldi bomba.
Pikleme abi. Pikleme. Neresi?
Dibine.
Bir son çekil. Bir son çekil.
İyileştiriyorum.
Düşman görüldü.
Dön abi, bizim base'e kadar dön. Gel buraya. Bir son.
Geldim.
Duman atıyorum. Kuvvet işareti burada.
Spike burada. Sarmal bomba yolda.
Bir vurdum.
Spike burada. Canım.
Cypher shift oyna.
Yapma be.
Bir rampa bir
Spike aldılar.
Helal. Bir tane daha var kanka orada.
Heal gelecek.
Son 30 saniye.
Sen de Oğuz. Heal gelecek. Ben heal alacağım.
Benim son 127.
Silah var.
Aldılar.
Kanka ipte.
Ayakta kalan son
Base Reyna var. Base'de Reyna var.
Son 10 saniye.
Kanka dönüyor B ya. Kurdu.
Spike yerleştirildi.
Base tarafında Reyna vardı bebeğim.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Adamsın. Geldi. Adamsın sen be. Adamsın.
Ha, ne yapıyorduk?
Eline sağlık.
Alman disipliniyle dalga geçiyorsunuz ama tasarladığım cihazları kullanmayı biliyorsunuz.
Kanka kolum götümdeymiş gibi kusura bakma.
Birison. Bebeğim gelsene be. Duruyorsun ya şurada, hasar aldın abi, base'e dön. City'ye kadar dön ya. Vallahi dön bak. Ölme.
Bunlardan
bir cacık olmaz.
Duyuyorsun değil mi Birison? Direkt hasar alır alma dön abi. Pikleme dön. Base'e kadar dön bak. Birison.
Duvar kuruldu.
Dibine.
Çekil çekil çekil.
Burası. Kuvvet işareti kurdum.
Dönebilirler. Fazla dönmeyin. Biriniz kalın o tarafta.
Duman indi.
B bırakma bırakma be.
Mid var.
Cypher çekil B'ye.
Sen gideceksin.
Birison kal kanka burada.
Tamam.
Tam kafadan.
Geliyor. Kaçın bence.
Spike yerleştirildi.
Arka.
Düşman görüldü.
Cehennem geliyor.
Sağda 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 çok vurdum. 111 vurdum.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Helal be. Çok iyisiniz.
Silah var.
Evet, o yüzden bekliyorum.
Aa, patlamayacak mı şimdi? Onları kendi günahlarında boğacağız.
Yapacak bir şey.
Breeze istersen hiç çekme kanka, bize sal. Sana kalmış, fark etmez.
Şey yapıyorum
Tamam, çek çek.
Evet, tamam.
Yok yok oğlum da alırım kanka.
Duvar kuruldu.
Çekil.
Sağında.
Kuvvet işareti burada.
Mühendis düştü.
Dibine. Kuvvet işareti kurdum. Duman indi.
Kanka ne yapayım? Param mı var?
Dolduruyorum.
Adamlar be.
Yük kal. Görevin daha bitmedi. Ne kaçırdım?
Güzel dikkat.
Spike yerleştirildi.
125.
Çok vurdum, çok vurdum.
Bir düşman kaldı.
Raze low 125.
Dikkat dikkat.
Ayakta kalan son
Anan anan yukarıda.
Kanka yarısını çöz.
İyi döşemişler.
Aldın. Adamsın. Adamsın.
Omen 125 vurdu.
Yerleri belli olunca dikkatleri dağılıyor. Bundan faydalanalım.
Sage iste, iste.
Biri bunu alabilir. Teşekkürler.
Ekipman lazım.
Vandal iste.
Yo yo yo, at at at. Spectre at.
Param çok.
Spectre benden de isteyebilirsin Spectre.
Tamam, sıkıntı yok.
Abi lazım. Oyunun önemli.
Yo, bununla da vuruyorum. Ya onunla da vuruyorum. Bununla da vuruyorum.
Duvar kuruldu.
Gene A.
Dikkat et, pikleme olsun.
Dibine. Kuvvet işareti kurdum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Su girdi, su girdi, su girdi. Dönüyorlar.
Nereye geliyor kanka?
Su girdi.
İki kişi kalsın.
Burada da var, burada da var. Dikkat et.
Aha.
Ah be, iyi bak.
Reyna şey burada. Reyna ile
Çekil çekil.
Reis de orada.
Piklemeseydin kanka.
Cehennem geliyor.
Girin girdi. Ön sesini. Su.
Bir düşman kaldı.
Dinlen.
Helal.
Dolduruyorum.
Killjoy sağından gelecekler gibi hissediyorum.
Son 30 saniye.
Bir tane var ya, bir şey olmaz bizde.
Buraya bakıyorum. Silah var.
Ben base'e bakıyorum. Seviliyor ya. Gelmez.
Son 10 saniye.
Yapmam gereken testler vardı ama.
Son sayı.
Arkadaşlara kapıyı gösterelim.
Killjoy geç. Kur hadi Killjoy.
Kadir abi çok erken yazdın abi. Sorsaydı ya.
<laughs> İnşallah öyle bir şey olmaz. Olmaz diye düşünüyorum.
Siz fazla düşünmeyin.
Reis ulti mi atacaksın?
O benim işim.
Hayır. Ultim yok.
Gözcü yerleştiriliyor.
Mid de geliyorlar.
Bariyer kuruldu.
Keşke operatörle vurabilseydin.
Bir de o
Geri sayım başladı.
Zor.
Kopyam öldü. Düşmanı gördüm.
Çanta yolda.
Çanta yolda.
Kırma.
Yapmasaydın keşke onu.
Duman atıyorum.
Spike burada.
Kuvvet işareti burada.
Can versene bana. Şuraya can ver.
Killjoy göster kendine.
Dibine.
İyileştiriyorum.
Dönüyorlar ha.
Ama bizde.
Spike burada mı? Tamam.
Mid dikkat, mid dikkat.
Tamam, mid bende.
Sıfır kamera baksana.
Taret gitti.
Arkalar.
Bir düşman kaldı.
Elinize kolunuza sağlık.
Savunucular kazandı.
MT.